Yamuğun köşegenleri çizilmiş. Bakın şu alanlar eşit. Üstte A, B denmiş. Bir kere bunların bir eşit olduğunu göstermemiz lazım. Ve S karenin A çarpı B olduğunu göstermemiz lazım. Varsayalım ki şunun S olduğunu bilmiyoruz. Bunları da A, B ve S olarak isimlendirildi. Şimdi alan A D C'ye bakalım. Alan A D C görmüş olduğunuz gibi A artı S. Alan A B D'ye bakalım. Şimdi tabanı bakın A D C'nin tabanıyla aynı. E, yüksekliğe bakalım. Yükseklikleri de aynı. İkisinin de yüksekliği H. Dolayısıyla taban çarpı yükseklik bölü ikiden alan A B D ve alan A D C eşittir. Dolayısıyla o da A artı S olur. E burası A ise alan A B D'yi düşünüyoruz. Şu kısım A ise buraya da S kalacaktır. Yani buranın da S olduğunu göstermiş olduk. İspatın diğer kısmına geçelim. Yani S karenin A çarpı B olduğuna şuraya X, şuraya Y diyorum. Bakın şurada bir kelebek var. Kelebek benzerliği var. Ve benzerlik oranım X bölü Y. O halde şurası X ile orantılı X K, burası Y ile orantılı Y K. Dolayısıyla tabanı X ile orantılı olan ve tabanı Y ile orantılı olan iki tane üçgen görüyoruz. Tepeleri A ve eşit. Yani X K bölü Y K eşittir A bölü S. Aynı şekilde C tepesinden işe baktığımızda tabanı X K ve Y K olan üçgenlerin alanları S bölü B. Bu da eşittir. Yine X K bölü Y K eşittir S bölü B. Burada içler dışlar yaparsak S kare eşittir. İspatımız tamam.